Kuantum Yayınları T Y T beş otuz altıncı soru. Bulgur Kralı lokantalarının sahibi Umut Bey, yeni açacağı lokantanın ayrıkları on iki metre ile on bir metre olan dikdörtgen şeklindeki tabanına şekildeki gibi yüzeyi bir kenarı bir buçuk metre olan kare şeklindeki yirmi dört adet masa yerleştirecektir. Buna göre masaların yerleşiminden sonra diğer eşyaları koymak için geriye kaç metrekare alan kalır? Lokantanın taban alanı on iki çarpı on birden yüz otuz iki metrekaredir. Yerleştirmek istenen masalardan herhangi birinin alanı bir buçuk çarpı bir buçuk değeriyle bulunur. Alan iki virgül yirmi beş metrekare. Umut Bey tabana yirmi dört adet masa yerleştireceğinden yirmi dört çarpı iki virgül yirmi beş masaların kaplayacağı toplam alanı belirtecektir. iki virgül yirmi beş düzenlendiğinde dokuz bölü dört, dört ile yirmi dört sadeleştirildiğinde dokuz çarpı altıdan elli dört metrekarelik toplam alanda masa olduğunu buluruz. yüz otuz iki metrekarelik tabanda elli dört metrekarelik masalar haricinde yüz otuz iki eksi elli dörtten yetmiş sekiz metrekaredir. Doğru cevabımız C şıkkı.